Günaydın. Mutlu, e, hayırlı, sağlıklı, iyi dileklerle, iyi niyetlerle bir cuma olsun. E, bugün Ankara önceki birkaç güne nazaran biraz daha <laughs> işte kurak, sakin, daha ılıman, biraz rüzgarlı. Ama içimizde yine de bir umut var. Ee, <laughs> her ne kadar ben dahi bazen böyle o içimdeki e, <laughs> mücadele azmini kaybediyor gibi hissetsem bile siz, siz olun. Herkes birbirine bir gram dahi altın değil ama <laughs> umut aşılasın lütfen. Bir gram yeter. Ee, belki o kaybettiğimiz umudu başka bir arkadaşım bana, sen başka bir arkadaşına, bir yakınına, bir akrabana, sevdiğine, çocuğuna, eşine, annene, babana esirgemeyin. Yani çok e, zor günler, zor e, zamanlar yaşıyoruz. İnsan olmanın giderek zorlaştığı zamanlar yaşıyoruz. İyi olmak için <laughs> direndikçe bazen burada bile bir şeyler anlatırken saçma sapan insanların, onlar bu videoyu izlerken hani acaba ne saçmalık, ne saçma bir yorum yazsam da karşıdaki insanın umudunu, modunu, enerjisini düşürsem diye uğraşan saçma insanlar oluyor. Yok, ben vazgeçmem de. O duygusal <laughs> iniş çıkışı yaşıyoruz. Bugün cuma. Umut, hayal. Sanırım şu yanda geçen beyefendi, şu aşağıdaki, şuradaki tahmin ediyorum kafasını şuraya vurdu. Tam oradaki, bakın şu noktaya. Çok tehlikeli. Şu an feci bir rüzgar var. E, kafamdaki şapkam bile uçtu. Öyle söyleyeyim ama yürürken ben bile zorlanıyorum. Dünden beri zaten bir fırtına var Ankara'da. Bugün cuma. Ne olur samimiyetle söylüyorum. Şu saçma sapan yorum yapan saçma sapan insanlar var ya, lütfen yine yazın yok saçma yorumlarınızı. Ben cevaplamak istiyorum. Ee, ben inadına birilerine bir şeyler hissettirebilirsem iyi ve umutlu olmak adına ben devam edeceğim. Siz de yapın. Lütfen vazgeçmeyin. Başka başka bir dünya, başka bir ömür var mı bilmiyorum. Şu an için yok gözüküyor. Kendinize çok iyi bakın. Ha bu arada lütfen destek, yorum, beğeni, paylaşım vesaire <laughs> bekliyorum. Güzel bir gün olsun.